Arkadaşlar bugün bu oyunu oynayacağım. Spiderman olacağım bu oyunda. Bakın.
Ben
Benim Spiderman bu oyunda atmayı bilmiyor arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Gerçekten. Hadi bakalım.
çilekli lollipop.
Vay be, Titan Spiderman'i bile Spiderman yaptık. <laughs>
Aynen ya. Aras çok şanslı.
Hadi şimdi zorlaş.
Aynen ya, şimdi şanslı abi ya. Çilekli lollipop.
Senin yapacağın oyunu ben.
Ne yapıyorsun? Aa, gerizekalının yüzünden düştüm.
Ben de balın yüzünden. Arkadaşlar oyun eğlenceli de.
Ay, oyun çok komik. Çilekli lollipop.
Merhaba.
Merhaba.
<laughs>
Bak. Geldim bak.
Sen beni gör. Benim Spiderman daha atmayı bilmiyor.
Hayır ya.
<laughs> Arkadaşlar o yüzden bir de tekrar doğmamız için beş Robux lazım ya.
Arkadaşlar.
<laughs> Ya ne bileyim.
Arkadaşlar bir de
Oyun beleş bak. Ya Robux'u yapıştıracağım ha. Yapıştıracağım şimdi.
Baby Yellow Window öyle bir şarkı vardı ya.
Tamam biliyorum.
Pepe.
Sen Pepe.
<laughs> Arkadaşlar
Allah seni ne yapmasın oyun. <laughs>
ooo, göklerde kartal gibiydi.
Ya benim Spiderman'ı ağlatmayı biliyor. Bak Robux'u yapıştıracağım.
Oo, göklerde kartal gibi.
Sana sana porlusun. Sonra por.
Abi ne oluyordu?
Robux'u yapıştıracağım ya.
<laughs>
Yapıştırayım Robux'u.
Yapış yapış.
Yapıştır demiyor.
Olur ya bence.
Aa, devam ediyorum. Ve düşüyorum. <laughs>
Benim Robux'u yapıştırayım mı?
Robux'un yok senin de.
Altı Robux'um kaldı ya.
Arkadaşlar sizin için sizin için Robux'u yapıştırdım.
Tamam yapıştırdım sizin için. Yapıştırdım. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum.
Allah benim Spider-Man yine ağası bozuldu. Böyle ağmasın, tekme atmayı bilmiyorum. <laughs> Aa kafam. Aa kafam. Aa kafam.
Buraya kanka ya. Ya ben şimdi... Ya
Hıyarto.
Robux'u birazcık İstemiyorum.
Ben de arkadaşlar, çünkü bir sonraki oyunlarda Robux'umuz kalsın. Ve orada size şeyler gösterebilirim.
Evet.
Hasan'ı göstereceğim. <laughs> Hasan gösterisine hoş geldiniz arkadaşlar. Yarın Hasan gösterisi var. Allah seni, Allah seni ne yapmasın oy? Allah seni.
Küfür edecekti. Gel kardeşim. Gerizekalı kardeşim gel bir.
Ben gelecek halim oldu ya. Hıyar Arkadaşlar her yoruma hıyar Tom Miray yazarsanız kalp atıyorum.
Aa.
Çünkü Miray'ımız hıyar.
Hayır, sensin o yer.
Eğer beni, beni eğer Miray'ı seviyorsanız yorumlara ara, Aras Hıyarto yazın. Eğer Miray'ı seviyorsanız, eğer beni seviyorsanız yorumlara Miray Hıyarto yazın.
Tamam ya, benim adım Yato.
Hıyarto mu?
Benim adım Mahmut.
Benim adım da Hasan.
Oh my god, çok güzel. Kanka ben bilgisayardan oynadım.
Arkadaşlar hadi bir üç yüz abone olalım. Bak sizin için çalışıyorum.
Aa, ben üç yüz aboneyim.
Ama sen, sana çok az like.
Gerizekalı.
Ama sana bir günde bir iki abone geliyor. Ama bana yirmi geliyor, elli geliyor, yüz geliyor.
Ne yapayım gerizekalı.
Hasan. Arkadaşlar benim Spider-Man'im Spider-Man olmamış, Titan Speakerman olmuş.
Baba Feta. <laughs> Gerizekalı ne yapıyorsun ya?
Arkadaşlar şimdi mallık yapacağım ve direkt öleceğim sizin için. Sizin için burayı yapacağım. Sizin için. Yapacağım.
Gerizekalı mısın oğlum ya? Var mısın ya?
Evet, yapamadım. Ama bu sefer yapacağım.
Spider-Man!
Gerçekten yapacağım arkadaşlar.
Hepimiz aynıyız. Çılgınlık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın.
Bu sefer de aşağıya atladım. <laughs> İntihar ettim.
Bugün cuma değil. Enseni kapama.
Allah seni rahmetine. Benim ben.
Ama sen ne yapıyorsun Aras?
Allah Allah.
Şaka yapıyorum ya.
Her yoruma, her yoruma eşek Miray yazın.
<laughs>
<laughs> Miray ablayı seviyorsanız yoruma eşek Araz yazın.
Ya abi ya.
Eğer Araz abinizi seviyorsanız yorumlar yorumlara eşek Miray yazın.
Öyle bir şey yapmayalım.
Eşek Miray.
Tam eşek bir ay.
Eşek Miray Sonar. Eşek Miray Miray Sonar.
<laughs> Ali Sürücü arkadaşlar. Max Ali Sürücü izliyor.
Senin ben.
Max Ali Sürücü izliyor.
La ben erkek adamım, ne izleyeyim ya? Erkek adam hiçbir şey izlemez, kendi kanalını izler.
Hepimiz aynıyız. Hiç yapmayın. Kurtlar Vadisi'ni izliyor.
Arkadaşlar bu da alfa.
Max Kurtlar Vadisi.
Sana hıyarlar vadisi. <laughs>
<laughs> Saçı düştü.
Sen.
Omuz ettin daha.
Arkadaşlar sizin için coşuyorum. Hazır mısınız? Bir de oyunda Snowcat.
<laughs> Ayla. Baba!
Senin ben baba değişine.
Aa nasıl geçtin oraya? Onunla geçemiyorum.
Geçerim ben çünkü ben Araz'ım.
Ya Aras lütfen.
Hayır. Hıyar ulti açtım ve öldüm. <laughs>
Ya Aras nasıl oraya geçtin?
Snowcat'la beraber düştüm.
Nasıl geçtin?
Eğer bak o şey hızlanırsa direkt atla. Hızlanırsa. Ama önde olursa.
Ben dönürsem. Aha.
Ha bak oldu. Gördün mü? İlk atladığında oluyor. Bak göster. Öyle mi? Ver. Bak.
Gerizekalı mısın oğlum ya?
Bak ben buradayım. Sen bir evde telefonda gör.
Benim Roblox'la hiç alakam yoktur. Ama bu bana premium aldı.
Bak. Böyle.
Gerizekalı mı?
Hızlanıyorsun. Tam atladığında.
What the fuck gerçekten?
Arkadaşlar bir ablamız küfür etmeyi seviyor.
<laughs> Sen sanki çok sevmiyorsun. Hepimiz aynıyız. Hiççilik yapmayın.
La oyunda Buse var. Musa.
Musa mı? Abi! Abi sakın yapma bırakma. Papayı bırakma.
Poposunu bırakma.
Papa.
<laughs>
<laughs> Aynen kanka. Hepimiz aynıyız. Hiççilik yapmayın.
Arkadaşlar. Hıyarlar geldi. Allah seni. Hadi be oyun bitiyor. Bir saniye kaldı ve
Aa, süre doldu yes be.
hıyarlar da doldu.
<laughs> Hepimiz aynıyız. Bu ne? Bu ne oğlum?
Gel artık.
Ya bu ne?
Hasan.
Aa şarjım on bir.
<laughs>
Şarjım Hasan. Aa Snapchat var oyunda.
Snow Cat var.
O küçük bir velet.
Ses o benim. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar ben genç bir ablayım. Ergenim hatta.
Ben de hıyarım.
Bu daha velet arkadaşlar. altı yedi yaşındaki.
Sen de serserisin.
Mal gerizekalı.
<laughs>
Gerizekalı mısın oğlum ya? Snapchat'la ne alakası var burada ya? Gelsene.
Snowcat bir de Şikimi Tuvalet bir de Grimace Shake ne hani?
Dur çektim ya.
Titan Speakerman bile var.
Ya ne yapıyorsun mal gerizekalı.
<laughs> Miray ablamız bile var.
Gerizekalı sen.
En son gerisi.
Kal.
Hıyar.
Başka tura giriyor bu ya, bu ne?
Girelim. Zaten çok kolay harita, daha kolayı yapamıyorsun.
Hepimiz aynıyız.
Arkadaşlar Miray ablayı noob değil.
Noob Miray, Noob Miray. Eğer beni seviyorsanız yoruma kırmızı kalp, Miray ablayı seviyorsanız yoruma pembe kalp atın. Beni seviyorsanız kırmızı kalp, Miray ablayı seviyorsanız pembe kalp. Ya ben ölmesem daha iyi olacak.
Hayır ya. Ben pembe sevmiyorum abi ya. Siyah kalp.
Tamam, siyah kalp. Miray ablayı seviyorsanız siyah kalp. Beni seviyorsanız da kırmızı kalp hadi.
Pam pam. Gerizekalı. Ne yapayım oğlum ya? Elimden çekip.
Bir de yorumları şerefsiz Miray yazın.
Ne?
Şaka.
Ben sana küstüm.
Arkadaşlar hıyarlar gelmiş hoş gelmiş. Adam da gelmiş boş gelmiş.
Hepimiz aynıyız.
Bu espriyi bir daha duymayın.
Irkçılık yapmayın.
Bir de oyunda Rainbow Friends'teki Salo var. Sa Salo diyorum, sarı. Helikopter helikopter. Daha ne olsun? <laughs> Daha ne olsun oyunda?
Gel oğlum sana bir taktik göstereceğim.
Ne taktik? Osurma taktik.
Hayır gel Roblox'ta beni bir takip et. Gel.
Hayır.
Bak burada ne var? <laughs> Hile yapabilirsin burada.
Tamam. Bunu hiç düşünmemiştim. Gerçekten ben malım.
<laughs>
<laughs>
Oğlum ben her zaman buradan hile yapıyorum ya.
Arkadaşlar bir zeki.
Hani ben çalışkan değilim. Gerizekalı ne oldu?
Sen de barışkansın. Sen çalışkansın, ben de barışkanım. Çünkü barışıyor.
Of erkek ya.
Arkadaşlar bir ablanın taktiği.
Ya.
Bir de böyle bir şey. Bu ne lan? Sarı bir şey var şurada.
Lucky Tara'da.
Baba.
Babasız yavrum iyi ki doğdun. Gel burnuma geliyor. Salak mısın ya? Kardeşim. Aşkım ya. Ne yaptın? Ne yaptın? Spiderman Konyalı bir bu tata.
Pa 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 pa.
Çek kardeşim çek.
Kuşu.
Pow kardeşim pow. Arada çek kardeşim.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Ay komik ya ben.
Çok komik ya. Bu kız komedi.
Sus lan. Sensin o.
Hıyar. <laughs>
Gerizekalı.
Arkadaşlar ben gerçekten malım ha.
Kıyar. Sen beni kıyarısın.
<laughs> Gerçekten malım.
Aynen aynen. Sen gerizekalısın.
Neredesin? Hıyar Miray burada değil.
Ben üst kattayım.
Kardeşim benim zor oldu.
Ben buradayım.
Öldüm.
Best.
Arkadaşlar Miray abla.
Best Candır. Best Cancan ablam aynen.
Şimdi az önce benim oyunumdan bir şeyler oldu.
Çok inandık. altı dakika önce.
yüz dakika sonra.
<laughs>
Ben mal mıyım? Aşağı atlıyor.
Mami mi? Aa mami mami mami.
<laughs> Ya yanlışlıkla zıplama tuşuna basıyorum. Karıştırıyorum tuşları.
Ay ya öyle. O kadar da erkek ya.
Arkadaşlar ben nereye atlıyorum belli değil. <laughs>
Sen gerizekalıya doğru atlıyor.
Sen de mala doğru.
Gençlik
Bir de Slowcat'ın büyük hali eksik. <laughs> Babası da gelmiş, hoş gelmemiş.
Ya ne oluyor ya? Şarjım az zaten.
Slowcat ailesi. <laughs>
Annesi nerede lan? O annesi mi?
Annesi de köpekmiş. <laughs>
<laughs> Tövbe estağfurullah. Evet.
Slowcat köpek mi kedi mi arkadaşlar? Yorumlarda yazın. Basit.
Bir sonra köpek köpek ikisi de.
<laughs> Köpek.
<laughs>
Köpek neresi? Kedi kedi.
Ya Allah'ım ya, ikisini de çok severim. İkisi de çok tatlı bir şey ya.
Kedi kedi.
Minnak bir şey.
Sen nesin? <laughs>
Ben de. Sen de küçücüksün Star ablası. Star ablam.
Arkadaşlar yorumlara yazın. McDonald's, McDonald's mı yoksa Burger King mi?
McDonald's, e, Burger King tekrar ya.
Hıyar tekler. Hıyar hepsinden daha iyi.
Gerizekalı ne diyor ya?
Hıyar hepsinden daha sağlıklı. <laughs>
Gerizekalı o zaman adını hıyar yap.
Arkadaşlar söyleyeyim mi size? Popeyes.
Ablam Star tekrar.
<laughs> Ay Popeyes. En sevdiğim et var çünkü. Tavuk var en sevdiğim tavuk.
Lan ablam Star ne demek biliyor musun?
Turuncu çiçek. Ben de hıyar. Arkadaşlar benden Spiderman olmaz.
Şatatata
Benden olsa Spiderman yerine Iron Man olur.
<laughs> Allah ne ya?
Selam Slowcat abi. Gerçekten çok küçüksün valla. Öyle bir küçüksün ki benim boyumu geçiyorsun. <laughs>
<laughs> Evet gerçekten benim boyumu geçtiğin için sana çok tebrik ediyorum.
Arkadaşlar şaka yapıyorum, geçmiyor. Küçücük bir şey benim boyumu nasıl?
Geçiyor ya. Of erkek ya.
Neyse. Sonic diye birisi var.
Aslında ablam Star sensin.
Arkadaşlar küçük Slowcat coştu. Babası da oradan bakıyor ona.
<laughs>
Babası diyor ki ne zeki oğlum var be.
Nasıl koydum var? <laughs> Havadan atlamak istemiştim ya.
Ne zeki oğlum var be. Hep ölüyor. <laughs> Hep ölüyor. Hep ölüyor.
Spiderman eksik lan burada.
Allah'ım.
Spiderman! Spiderman! Yer uçtu! Spiderman!
<laughs> Uçtu yere uçtu. Uçtu, uçtu yere Spiderman.
Ne diyor Gerizekalı.
Ben de olsa olsa Spider-Man yerine Iron Man olur.
Ne diyor bu? Bunun adı neymiş? Kelebek kutu.
Arkadaşlar ben de olsa olsa Spider-Man'in yerine...
Kelebek kutusu ne lan?
Dur bir şey diyeceğim arkadaşlar, ben de olsa olsa Spider-Man yerine Demir Adam olur. Iron Man.
Aynen, benden ablam star olur.
Arkadaşlar oyunda Goku var, adını Sonic yapmış. <laughs> Sonic yapmış.
Arkadaşlar benden Spider-Man ola ola ablam star olur.
Ben de olsa olsa Blackpink olur lan.
<laughs>
Lan Goku sen niye adını şey yapıyorsun? Goku yok oldu la.
Of erkek ya.
Lan Goku yok oldu la.
Bana bak.
Ay birisi hocattı gidiyor. Ay Goku burada bak bak. Bak Goku yapmış, bir de adını Sonic koymuş. Bir de küçücük Goku.
Sen bak.
Küçücük Goku mu olur?
Kelebek star.
Ben de karı hıyar göklerde kartal gibiydim.
Gördüm.
Kanatlarımdan. Bakın bakın ne yapacağım arkadaş.
Ablam star.
Bir konuşma sen şu an. Bir konuşma. Göklerde kartal gibiydim.
Gerizekalı ne yapıyorsun ya?
Kanatlarımdan vuruldu.
Erkek ya. Klasik erkek işte.
Nasıl? Lan Goku sen de niye adını Goku sen Sonic yapıyorsun?
Ablam star.
<laughs> Anlamadım niye adlarını şöyle yapıyorlar.
<laughs> Ablam star, ablam star diyor.
Ben de senden hıyar star diyorum.
<laughs>
Arkadaşlar diyor en güzel.
Oh, Spider-Man oldu. Oh my god. Spider-Man benim.
Senin ben.
<laughs> Bak beni görüyor musun?
Arkadaşlar Spider ben sıçtım ya senin gözünü öyle.
Aa!
Arkadaşlar rezil olduk bugün.
<laughs> Ya leziz bu.
Blaze Ball gelsin bir yorumlara yazın.
Ablam star tekrar almış.
Sen de nesin hıyar? Hıyarsko. Hıyarsko.
Aa, Spider-Man oldu.
Ben ne oldum? Hasan. Ben de oldum Hasan.
<laughs> Bu çocuk komedi ya.
Sen nesin?
Malum.
Ben de hıyarım.
Gerizekalı. Şaka yapıyorum ya. Efekan oğlum geliyor mu?
Geliyorum.
<laughs> Peki sevgili Efekan bu arkadaşlar. Aslında sizin yüzünüzde kaldı gibi. O, o onun fake yüzü gibi o. Şaka yapıyorum ya. O ben değilim ama onun fake yüzü.
Sanki tek yüzüm var.
<laughs> Fake yüzü.
Lan Efe Kaan sesin niye böyle?
Fake yüzü.
Kadın.
Efekan.
<laughs>
Efekan oğlum gel hadi bak sana ne aldım. Bak bak.
Arkadaşlar oyundan arttı. Bir dakika geliyor. Evet arkadaşlar bu videoyu burada durduruyorum. Ve oyunun adı da burada gördüğünüz gibi. Kancobi yetiştirme. Gördüğünüz gibi böyle yazarsanız çıkar. Evet arkadaşlar oyunun adını tanıştık.
Hepimiz aileyiz. Hıçımır yapmayın. Lütfen bizden korkmayın. Çocuklar abartmayın. Ha, haritayı ezberledim.
Ben gelene kadar harita değişmiş ve dünya en kolay haritası olmuş.
Aynen aynen.
İki saniyede yapıyorum he.
<laughs> Gerizekalısın ya.
Gerçekten bende Spider-Man olmaz, ok olur.
<laughs>
Ok olur. Ben de olsa olsa bok olur. Gerçekten. <laughs>
Aa, benden ablam star olur.
Benden de hıyarto olur. <laughs> Benden de serseri olur.
Aynen aynen.
Senden ne olur?
Hıyarto.
Ben de Titan Speakerman. Oğlum bu Koko yine burada adını Sonic yapmış.
Tay tay.
Yeter artık.
Oğlum git adını Gogo sen.
Yeter.
Gogo yap.
Ben mal mıyım? Aşağıya niye atlıyor?
Hepimiz aynıyız. Çok basit lan. Neden ölüyor lan sen? Çok basit valla.
Hıyar. Evet çok basit. İki saniyede yapamıyorum.
Ay. Of erkek ya. Şu an kızlardan
Hayatımda hiç böyle bir zorluk görmedim. <laughs> Şakalar. Arkadaşlar şimdi sizin için coşuyorum. Hazır mısınız? Ve başladık.
ben başladım ki. Oo, ben neredeyim hiç görmedim. Valla hiç sıfır.
Bakın arkadaşlar sizin için.
Ablam star tekliyor.
Spider-Man olamadım sizin için. Evet arkadaşlar bu sizin için. Vatatar. Para para para. Para para para. Para para para. Bas. Şuta par. Are parti. Sonra kasır.
Ya bir kere öldüm.
Bori. Sonra tar. Sonra tar. Sonra tar. Sonra.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın.
Senin ben.
<coughs> Ne diyorsun oğlum? Ben bir kere öldüm, sen?
Ben yüz bin kere ama çok ilerledim he.
Ne yapıyorsun? Gerizekalı ya!
Barza kaldı. Barza kaldı yazdım bir abla.
yüz Robux. yüz Robux'um olsaydı keşke ya.
Bir Robux'un olsaydı. Merhaba Plongar kameraman.
Hoş geldin oyuna.
Seninle bir anlaşma yapalım.
Vereceğim Spiderman.
Elindeki pompayı bana bir yapıştırır mısın? Lütfen yüzüme yapıştır. Rahatlayayım.
<laughs>
Lütfen Plongar kameram şöyle. Oh. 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 Oh.
Vereceğim ablam Star Bey.
Oh. Oh. İşte.
Oğlum ben woman'ım ya. Niye giril diye gibi davranıyorum? Ben kadınım. Niye kız gibi davranıyorum ya?
Pompa yedik yüzümüze ve devam ediyoruz. Yani rezil olduk. Pompa bile yedik.
Ben nasıl oldum lan, ne diyorsun?
<laughs> Adamın adı Jojo Jora he.
Of erkek ya.
Kola girmiş oyun arkadaşlar. İsterseniz kola ısmarlayın.
Of oyundan bir tane ben sana ısmarlayabilir miydim abla ya?
Evet ısmarlayabilirsin bir kuruş.
<laughs>
<laughs>
Ya oğlum bir kuruş ya, gerizekalı.
bir, bir kuruşa kola mı olur? Bir kuruş kola. Ya bir, bir kuruşa kola mı olur ya?
Sen gerizekalısın ya. Vercimento Spiderman dedim.
Arkadaşlar daha fazla videolar için like atıp abone olun. Bir ablamızın da video... A, bir, bir, bir abla Miray ablamıza da like atıp abone olun.
Hayır lütfen ya. Vercimento ablam Stars.
Ve böyle daha eğlenceli videolar gelsin sizin için.
Vercimento ablam Stars ya.
Tamam.
Bitti mi video?
Plaka Allah yine Lütfen yapma.
Bitti mi video? Bitti mi video?
Hayır bitmedi bitmedi.
Oh çok iyi.
Aa, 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 aa.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Şu ana kadar okuldan en nefret ettiğim ise Ayşe.
Adamsın blogger kameraman. Böyle Galatasaraylı çocuk gibi.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın.
Galatasaraylı çocuk Türk adı ne?
Arasında bir şey diyeceğim. Bence Metal Spider-Man Girls.
Spiderman kız mı lan?
Sigma'lar. Hayır, Spider-Man Girls yani.
Bugma. Hayır Gigaço.
Baby Thor, merhaba. Şöyle kendim böyle N P C zannetmiyorum.
N P C bir ay.
Kaiser Gay.
Hayır yoruma N P C bir ay yazın.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Ya ben N P C değilim, Sigma'yım.
Neyse ben de Gigaço'yum.
Ne yapayım lan mal, gerizekalı.
Sen de hususun.
Gerizekalı.
Bardak havlu.
Gerizekalı mı lan?
Uyar kaldı.
Sen gerizekalısın lan.
Arkadaşlar her like bana bir güç. Her abone bana bir özellik. Hadi bakalım.
Bana yok mu?
Sana da. Evet, like atıp abone olursunuz. Çok hızlandım gördüğünüz gibi arkadaşlar. <laughs> Sen böyle yapsan. Arkadaşlar bakın like atıp abone olduğunuz için hep ölüyorum.
Bence Metal Spider-Man Girls. Sigma lan. Of. Çok iyi Sigma.
Arkadaşlar öldüm ama bana güç geldi. Daha fazla like atın. Dur. Şuradan yine bomba. Aa, bomba. Aa, aa, aa. Aşağı atladılar. Hadi abone olup like atmışsınız arkadaşlar. Çok teşekkürler. Benim ablamız da güçlendi.
Aa, ben güçlenmemişim.
Ben güçlenmişim. Abi çok ilerliyorum.
Arkadaşlar burada videoyu kapatabilir miyim ya? Lütfen ben çıkacağım.
Bir tur daha at. Bir tur. Bir tur. Bir. Arkadaşlar like atıp abone olun, yorum yapın isterseniz.
<coughs>
Hoppa. Hoppa. Arkadaşlar hepsi sizin sayenizde.
Olsun ya. Ben arkadaşlar ben.
Bay bay bir abla. Sizin için ben güçleniyorum.
Gog diye Spider-Man Girls.
Biraz çıksa bile sizle konuşur.
Tövbe tövbe.
Neyse bu video burada sonuna gelelim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.